Yavrum. Canım yavrum. Biricik torunum. İnci kızım. Nasıl kıydılar size? Nasıl yaptılar size bunu? Nasıl?
Komutanım,
Kopuz.
bu başınıza gelenler aileniz için inanın çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Sağ ol Kopuz. Onları bırakıp, onları bırakıp gidemiyorum.
Anlıyorum komutanım.
Oğlum, Oktay, cenazeye bile gelmedi. Ona hala ulaşamadıklarını söylediler.
Durumdan haberdarım komutanım.
Bugün belki cenazeye son anda yetişir diye umut ettim ama
Gizli görevde olduğu için. Eski istihbaratçısınız. Siz de biliyorsunuz.
bilirim elbet. Bilirim.
En kısa zamanda irtibat kurulacaktır ama komutanım, merak etmeyin.
Gelinimle torunuma nasıl kıydılar Kopuz? Kim? Neden yaptılar bunu?
Araştırmalar sürüyor komutanım. Suçlular er ya da geç bulunacaktır.
İnşallah. İnşallah Kopuz. İnşallah.
Sizi eve bırakayım komutanım.
Ben giderim. Sağ ol evlat.
Oh. Çok iyi geldi hava almak. Aklınla bin yaşa kızım. Oh.
Üşümezsiniz değil mi paşam?
Yo yo gayet iyi, gayet iyi.
Bitki çayı getireyim mi?
Bitki çayı mı? Bari şöyle tavşan kanı çay olsun be kızım.
Ben size şöyle güzel bir melisa çayı getireyim.
E peki olsun, peki madem. Oh.
Mehmet Arif Kırlangıç.
Gündüz Göktürk. Senin ne işin var burada?
Kırlangıç. Oğlum için geldim.
Oğlun mu?
Oğlum Albay Oktay Göktürk için.
Ne oldu?
Uzun zamandır kendisinden haber alamadım. Gizli bir görev için gittiğini biliyorum. Ve maalesef Oktay'ın eşi ve kızı, yani gelinim ve torunum öldürüldü.
Ne? Sen ne diyorsun Gündüz? Öldürüldü mü?
Her ikisini de tek başıma toprağa verdim. Bunca şey olup biterken Oktay hala ortada yok. Yaşıyor mu bilmiyorum. Ailesinin başına gelenleri biliyor mu onu da bilmiyorum. Yoksa öğrenip katillerin peşine mi düştü? Hiçbir şey bilmiyorum Kırlangıç. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.